Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese yepyeni bir COD Mobile videosundan selamlar. Yine klasik mekandayız. Mekanımızdayız diyelim artık. Bak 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 bak. Bizim bu sağ taraftan sanki geçtiler gibi ama.
Enemy in sight.
Şu bir olsun, şu iki. Şu da üç. Çok güzel.
I got shot.
Ey maşallah. Adam buraya kadar gelmiş. Oo, hayırlı işler. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Öleceğiz. Olmadı ha.
Reloading. I got shot.
Bak sızma yapıyor, sızma. Bak.
Changing mag.
Allah'ım ya Rabbim, biriniz de şu yukarı sıkın be arkadaşım be. Güzel ya. Sen orada dur ama yalnız. Ben geliyorum şimdi sana. Abi benim adam öyle zor öldü ki hani.
Reloading. Cover me.
Şuraya bak ya. Çalışın çalışın.
Reloading.
Ya ben oraya bakıyorum. Sen neye bakıyorsun abi? Arkamı kollasana ya. Allah'ım çıldıracağım ya.
Enemy contact. Boom! Headshot! Reloading.
Tut. Gelin bakalım, gelin. Bakalım gelin mi gelin. Ya bayağı da önüne geçtiler ya. Nasıl dönecek bu maç?
Headshot! Reloading!
Gel gel. Buldun mu aradığını?
Reloading! Cover me!
Hop, paranoyak oldum artık. Güzel. Orada bir tane daha var orada. Of. Bravo. Gerçekten. Bravo. Çok güzel kaybettik yani. Verdik maçı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.